Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum. Şu bedenim kar ateş rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, öyle kalayım. Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum.
Sebepsiz gidişin kahretti beni. Bükülen belleri gel de bana sor.
Şu bedenim kar ateş rüzgar olur savrulurum.
Unutmak ne mümkün gittiğin günü.
Uçuşur küllerim, saçına tac olurum.
Kederli yılları gel de bana sor.
Ne olursun dokunma, sen de kalayım.
Sen gittin herkesle selamı kestim. Derttaşım sazımı duvara astım. Tabiri caizse ona da küstüm. Bağlanan dilleri gel de bana sor. Bana sor sevdiğim ağlamak neymiş? Kanayan yarayı dağlamak neymiş? Ciğerine közü bağlamak neymiş?
Gözlerine kapıldım sevdiceğim.
Kavrulan çölleri gel de bana sor.
Görür görmez aşık oldum diyebilirim.
Öfkem serzenişin bu yalan aşka. Yüreğim bir başka, aklım bir başka. Göğsümde virane sahipsiz köşke.
Hiç
Kurulan elleri gel de bana sor.
gözlerine kapıldım,
Unuttum saymadım kaç bahar geçti. Kaç bahar bağında çiçekler açtı.
görür görmez aşık oldum diyebilirim.
Kurudu göllerim, turnalar uçtu.
Özledim.
Deleyi, telleri gel de bana sor. Aramızda şimdi sıralı dağlar. Yüreğin ziyanda gözlerin ağlar.
Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum.
Sararmış goncalar, bozulmuş bağlar. Açmayan gülleri gel de bana sor.
Bedenim kar ateş rüzgar olur savrulurum.
Kederim bir idi çıkardın yüze.
Küllerim
Gecelerim hesap vermez gündüze. Tükendi bak ömür, geldi son düze.
ne olursun dokunma, öl.
Uzayan yolları gel de bana sor.
Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum.
Özüme bağladım dermanmış gibi.
Şu bedenim kar ateş rüzgar olur savrulurum.
Yaradan'dan emir fermanmış gibi. Uydum İsmailce kurbanmış gibi.
Uçuşur küllerim, saçına tac olurum.
Kesilen dalları gel de bana sor.
Ne olursun dokunma, Sen.
Demiş